Akrabalar, yaşlı kadını huzurevine yerleştirip evini satmak ve mirası almak istiyordu. Ancak yaşlı kadının yaptıkları herkesi şoke etti. Merhaba, Ekranda Duygu kanalına hoş geldiniz. Bir kahve alın, rahatlayın ve hikayeyi keyifle izleyin. Nazife, gün batımının gökyüzünü yumuşak bir turuncuya boyadığı manzarayı izleyerek pencereden dışarı bakıyordu. Yaşadığı eski ev, yıpranmış ve hatıralarla dolu duvarlarıyla onun sığınılacak limanıydı. Hayatının büyük bir kısmını burada geçirmişti. Mahallede, insanlarda ve kendi içindeki değişimleri izleyerek. Şimdi her zamankinden daha fazla sessizlik onun daimi yoldaşı olmuştu. Mahalle değişiyordu. Eski komşuları gitmiş, yerlerini genç aileler ve bu eski evlerde bir kar fırsatı gören emlak spekülatörleri almıştı. Ev zamanın izlerini taşıyordu. Kapılar gıcırdıyor, duvarlar nemden lekelenmişti. Ama burası sadece bir yaşam alanı değildi. Direncin biriktirilmiş ve korunan anıların bir sembolüydü. Nazife, bu evin kendisi için anlamını her şeyden çok değerli görürdü. Maddi hiçbir şey onun yerini tutamazdı. Ancak son zamanlarda diğer insanların bu değeri aynı şekilde görmediğini fark ediyordu. Yıpranmış koltuğuna oturmuş, Nazife derin bir iç çekerek düşüncelere daldı. Her şeyin nasıl değiştiğini düşündü. Komşusu ve tek gerçek dostu Sinan, bu kadar çok değişimin ortasında hayatındaki tek sabit kişiydi. Her gün evine gelir, ufak tefek alışverişleri getirir, artık onun yapamadığı işleri hallederdi. Önemli olan sadece bu işler değildi. Sinan'ın varlığıydı. O kadar sade ve rahatlatıcı bir huzur veriyordu ki. Sinan hiçbir zaman karşılık beklememişti. Belki de bu yüzden ona kimseye olmadığı kadar güveniyordu. Nazife'nin akrabaları ise her geçen gün daha sık görünmeye başlamıştı. Ama soğuk bakışları ve kısa ziyaretleri onları harekete geçirenin ona olan sevgileri olmadığını açıkça belli ediyordu. Mahalle değerlendiğinden beri ev bir anda somut bir ilgi haline gelmişti. Sözde endişeyle sordukları sorular altında acı niyetler saklıyordu. Ya bakım ihtiyacın olursa buradaki her şeyle kim ilgilenecek? Yüzeyde tatlı olan bu sözler aslında acı niyetleri gizliyordu. Nazife yakında neler olacağını çok iyi biliyordu. Alması gereken kararların ağırlığını hissedebiliyordu. Her ne kadar bu anı ertelemeye çalışsa da. Ancak bir zamanlar sağlam olan yüreği şimdi onurunu kaybetme korkusu ile kendisini sevmesi gereken insanların sahte gülümsemelerin ardında entrikalar çevirdiklerini görmenin hüznü arasında gidip geliyordu.
Saf değildi. Korkunç bir şeyin yaklaştığının farkındaydı. Son birkaç ay bunu yeterince net hale getirmişti ve kabul etmek istemese de bu yüzleşme kaçınılmaz görünüyordu. Şimdilik Nazife düşüncelerini kendine saklıyordu, yüreğinde şekillenen duyguları ve kararları içinde tutuyordu. Çok yakında gerçekle yüzleşmesi gerekeceğini biliyordu ve başkalarının planlarıyla ne yapacaklardı? Ondan en değerli varlığını almaya mı çalışacaklardı? Nazife sonraki günlerde bir düzen fark etmeye başladı. Eskiden seyrek olan akrabalarının ziyaretleri şimdi daha sık hale gelmişti. Her seferinde topluca gelirler, zoraki gülümsemeler eşliğinde her gün daha da ısrarcı hale gelen sorular sorarlardı. "Nasılsın Nazife? Bu ev senin için fazla büyük değil mi? Ya bir şey olursa?" derlerdi, sahte bir endişeyle. Sözleri aynı noktaya yönelen zehirli oklar gibiydi. Ev. Nazife içten içe biliyordu ki onları geri getiren şey ne onun sağlığı ne de iyiliğiydi. Bu ev, yılların hikayelerini anlatan duvarlarıyla artık ziyaretlerinin tek sebebi gibi görünüyordu. Bakışlarında gizli bir açgözlülük sezdi. Sanki sadece doğru anı bekliyorlardı. Kendilerinin hak gördüğü bir şeyi almak için harekete geçeceklerdi. Bir ziyaretle diğerinin arasında Nazife içine kapanmaya başladı. Uzun sohbetlerden kaçınıyor, kısa cümlelerle yanıt veriyordu. Biliyordu ki göstereceği en ufak bir zayıflık onlara karşı kullanılacaktı. Ancak baskı artıyordu ve çevresi yavaş yavaş daralıyormuş gibi hissediyordu. Evinden koparılma düşüncesi onu içten içe tüketiyordu. Ama bunu kolayca kabullenmeyecekti. Mücadele etmeden asla. Bu sıkıcı ziyaretlerden birinde bir öğleden sonra en açık sözlü yeğeni Yusuf, diğerlerinin gizlemeye çalıştığı şeyi ağzından kaçırdı. "Nazife teyze, mahalle değişiyor, her şey daha pahalı hale geliyor. Belki de geleceği düşünmenin zamanı gelmiştir. Bu evi satıp seninle ilgilenebilecek bir yere gitmelisin." Sözler hızlıca döküldü. Sanki onları söylemenin getirdiği suçluluk duygusundan kurtulmak istiyormuş gibi. Ardından gelen sessizlik ağırdı. Yoğun bir hava vardı. Herkesin gözleri onun üzerindeydi. Bir tepki, bir zayıflık belirtisi bekliyorlardı. Nazife dimdik durdu. Her ne kadar içinde kalbi hızla çarpıyor olsa da. "Kendime çok iyi bakabilirim Yusuf," diye yanıtladı. Sesi alçak ama kararlıydı. "Bu ev benim ve ben yaşadığım sürece burası benim yuvam olacak." Bakışların birbirine kaydığını gördü. Havada bir gerilim hissetti ama daha fazla bir şey söylemedi. Tartışma zamanı değildi. Henüz değil.
Günler geçtikçe ziyaretler devam etti. Nazife onların belgeler hakkında ince ince sorular sorduğunu fark etmeye başladı. Sanki tapunun nerede olduğunu ya da herhangi bir vasiyet yapıp yapmadığını öğrenmeye çalışıyorlardı. Fark etmiyormuş gibi davrandı. Belirsiz yanıtlar verdi ve onların durumu kontrol ettiklerini sanmalarına izin verdi. Ancak içten içe hızlıca harekete geçmesi gerektiğini biliyordu. Büyük bir şey yaklaşıyordu ve hazır olması gerekiyordu. Nazife'nin huzur bulduğu tek an Sinan'ın ziyaretleriydi. Sinan asla ev hakkında soru sormaz, kararlarını sorgulamazdı. Sadece oradaydı, yardım etmeye ve dinlemeye her zaman hazırdı. Onunla en azından güvenebileceği bir kişi olduğunu bilmenin rahatlığıyla kendini serbest bırakabiliyordu. Haftalar geçtikçe Nazife'nin akrabalarının baskısı giderek daha da yoğunlaştı. Ziyaretlerine sürekli devam ediyorlar, her geçen gün sabırsız ve niyetlerini daha da gizlemeden davranıyorlardı. Sonunda soğuk ve sessiz bir öğleden sonra Nazife'nin korktuğu an geldi. Nazife koltuğunda oturmuş, perdelerden süzülen hafif ışığa bakarken kapının sert bir şekilde çalındığını duydu. Ayağa kalkamadan tanıdık sesler odada yankılanmaya başladı. Yusuf ve iki kuzeni davet beklemeden içeri girdiler. Bu kez ne zoraki gülümsemeler ne de sevgi dolu sözler vardı. Hızlı ve kararlı bir tavırla gelmişlerdi. "Nazife, konuşmamız gerek," diye başladı Yusuf. Sesi soğuk ve doğrudandı. Diğerleri gergin yüz ifadeleriyle durumun ciddiyetini doğruluyordu. Nazife sessizce onları izledi, anın ağırlığını hissederek. Yusuf çantasından birkaç kağıt çıkardı ve devam etti. "Artık bu evi tek başına idare edemeyeceğini biliyoruz. Yaşlandın ve mahalle değişiyor. Hepimiz için en iyisi bakılabileceğin bir yere taşınman. Bu yüzden bir huzurevi ayarladık. Evraklar hazır." Bu sözler Nazife'ye bir bıçak gibi saplandı. Meğer bütün bu ilgi dedikleri şey onu evinden çıkartıp mülkü ele geçirmek için bir bahaneymiş. Bunun er ya da geç geleceğini biliyordu ama o an bu sözleri duymak derin bir şok etkisi yarattı. Bir an için sessizlik odayı doldurdu. Nazife, Yusuf'un elindeki kağıtlara bakarken diğerlerinin gözlerinde sabırsızlıkla bir tepkisini beklediklerini gördü. Fakat içinde büyüyen his korku ya da üzüntü değildi. Uzun zamandır hissetmediği türden bastırılmış bir öfke ve kararlılık doluydu. "Siz benim yerime karar verebileceğinizi mi sanıyorsunuz?" Aynı sesi kendisini bile şaşırtacak kadar kararlıydı. "Bu ev benim, sizin değil ve ben hiçbir yere gitmiyorum." Yusuf sakin görünmeye çalıştı ama gözlerindeki sabırsızlık belli oluyordu.
Nazife teyze, bu artık bir tercih meselesi değil. Bir avukatla konuştuk bile. Eğer işbirliği yapmazsan resmi olarak tahliye talebinde bulunabiliriz. Senin iyiliğini düşünüyoruz. Ancak özenle seçilmiş bu sözler bile gerçek niyetlerini gizleyemiyordu. Kar ve kontrol arzusu. Nazife uzun bir süre sessiz kaldı. Ellerinin hafifçe titrediğini hissediyordu ama bakışları hiç sarsılmadı. Onlar onu kendi evinden çıkarmak için her şeyi göze almışlardı. Artık huzur dolu günlerin sayılı olduğunu biliyordu. Kaçınmaya çalıştığı bu çatışma sonunda kapısına dayanmıştı. "Ne gerekiyorsa yapın," dedi nihayet. Ortamda asılı duran gerilimle tezat oluşturan bir sakinlikle. Zayıflığını göstermeyecekti. O an en azından buna izin vermeyecekti. Yusuf ve diğerleri birkaç saniye daha ona baktıktan sonra aralarında bir şeyler mırıldanarak evden çıktılar ve kapıyı sertçe çarptılar. Nazife tekrar koltuğuna oturdu, omuzlarında dünyanın yükünü hissederek. Kalbi sıkışıyordu ama zihni hızla çalışıyordu. Onlar durmayacaktı. Tahliye gerçek bir tehditti ve her an gerçekleşebilirdi. O gece tek başına Nazife Sinan'ın evine doğru baktı. Komşusu yaklaşan fırtınadan habersizdi ve hala onun tek sakin limanıydı. Ancak bu durumu çözmek için ona güvenemeyeceğini biliyordu. Bu tek başına göğüs germesi gereken bir savaştı. Yusuf'un ziyaretinin ardından geçen günler Nazife'nin evinde ağır bir sessizlikle geçti. Gelecekte neler olacağını fazla düşünmekten kaçınıyordu. Ancak akrabalarının açacağı yasal davanın korkusu her köşede onu takip eden bir gölge gibi sürekli etrafındaydı. Önceden huzurlu olan günlük rutini şimdi huzursuz hale gelmişti. Kapıda her duyduğu tıklama, dışarıdan gelen her adım onu endişelendiriyor. Beklediği o kötü haberi, tahliye emrini her an duyacakmış gibi hissetmesine neden oluyordu. Sinan ise her zaman olduğu gibi günlük ziyaretlerine devam ediyordu. Fakat son günlerde Nazife'de bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etmeye başlamıştı. Nazife artık daha dalgın, düşüncelere dalmış gibi görünüyordu. Onu hala her zamanki o nazik gülümsemesiyle karşılıyordu ancak gözlerinde Sinan'ın göz ardı edemediği bir huzursuzluk vardı. Bir gün pazardan taze meyve getirdiği bir ziyaretinde Sinan nihayet sormaya karar verdi. Nazife'nin kolay kolay endişelerini paylaşmadığını biliyordu ama artık dayanamadı. "Nazife," diye başladı. Mutfaktaki küçük masanın yanına oturarak, "Sanki kafanda bir şey var. Her şey yolunda mı?" Nazife, o ana kadar sessiz kaldıktan sonra uzun bir süre ona baktı.
Bir an içini döküp ona akrabalarının baskısını ve evinin üzerinde dolaşan tehdidi anlatacak gibi göründü. Fakat bir şey onu engelledi. Belki gururuydu, belki de yükü paylaştığında her şeyin daha da gerçek hale geleceğinden korkuyordu. Bu yüzden sadece hafifçe gülümsedi ve başını salladı. "İyiyim Sinan, benim için endişelenme. Sadece zaman geçiyor ve bazen anılar biraz daha ağır basıyor," dedi kaçamak bir şekilde. Sinan, Nazife'nin söylemediği bir şeyler olduğunu biliyordu ama onun sessizliğine saygı gösterdi. Yine de giderek daha dikkatli olmaya başladı ve bir şeylerin yanlış gittiğine dair işaretleri gözlemlemeye başladı. Bu sırada Nazife'nin akrabaları gölgelerde harekete geçiyorlardı. Avukatlar sürece dahil olmuştu ve Yusuf tahliye işlemini hızlandırmak konusunda sabırsızlığını gizlemiyordu. Onlar için her şey, kağıtlar imzalanır imzalanmaz Nazife'nin evden çıkarılması ve mülkün satılmasıyla ilgiliydi. Onlara göre bu sadece zaman meselesiydi. Sinan'ın her ziyaretinde Nazife kısa bir rahatlama buluyordu, kısa da olsa. Sinan'ın varlığı başkasında bulamadığı bir huzur getiriyordu. Ancak yaklaşan fırtınanın giderek yaklaştığını ve ne yapacağına dair karar vermesi gereken anın artık çok uzak olmadığını biliyordu. Sessiz günler sona ermek üzereydi ve yakında harekete geçmek zorunda kalacaktı. Bu arada Sinan akrabaların sık sık yaptığı ziyaretleri fark etmeye başlamıştı. Yusuf ve diğerlerini gergin yüz ifadeleri ve duyamadığı hızlı konuşmalarıyla eve girip çıkarken görüyordu. Nazife'nin her zamanki sakin tavrının şimdi daha derin bir şeyi gizlemekte olduğunu hissediyordu. Sormaya çalıştı ama Nazife her defasında konuyu değiştirerek onu bilmesi gerekmeyen bir gerçeğin dışında tutmak istiyormuş gibi davranıyordu. Zaman geçtikçe Sinan kontrolün elinden kaydığını hisseder hale geldi. Her geçen gün Nazife'nin sağlığı ve huzuru için endişesi artıyordu. Onun eskisi kadar güçlü olmadığını biliyordu ve herhangi bir çatışma onu derinden etkileyebilirdi. Ancak ne kadar yardım etmek istese de Nazife bu durumu tek başına göğüslemeye kararlı görünüyordu. Sinan'ın bilmediği şey ise Nazife'nin çoktan bir plan yapmış olmasıydı. Aylarca üzerinde titizlikle çalıştığı bir plandı bu. Ve işin içine dahil olan herkesin, kimsenin beklemeyeceği bir şekilde yer aldığı bir plan. Kaçınılmaz olan soğuk bir sabah gerçekleşti. Nazife'nin kapısında çalan sert darbeler beklediği kaderin habercisi gibiydi. Zorlukla yerinden kalktı, bastonuna dayanarak yavaşça kapıya doğru yürüdü. Kapıyı açtığında Yusuf ve iki akrabası yanlarında iki avukatla karşısında duruyordu. Yüzlerinde ciddiyet, neredeyse zafer dolu bir ifade vardı.
Ellerinde mühürlü ve imzalı resmi bir belge, tahliye emri. Nazife titreyen elleriyle belgeyi tuttu. Bu kağıdın her şeyin sonunu ilan eder gibi üzerindeki ağırlığını hissetti. Akrabaları sabırsızlıkla bekliyor, planlarının sonunda tamamlandığından emin görünüyorlardı. Tam bu sırada Sinan tesadüfen Nazife'nin evine geldi. Akrabalarını Nazife'nin yanında, ellerinde belgeyle görür görmez içini bir endişe ve kaygı dalgası kapladı. Hemen yanlarına yaklaştı ve ne olduğunu sordu ama Nazife ona karışmaması gerektiğini anlatan bir bakış attı. Yine de Sinan geri çekilmedi. Onun yanında durdu, her zamanki gibi durumu tam olarak anlamasa da ona destek olmaya hazırdı. Nazife derin bir nefes aldı ve gözlerini kaldırarak akrabalarına tek tek baktı. Kendini yorgun hissediyordu ama içinde onların tahmin edemeyeceği bir güç vardı. "Son aylarda pes edeceğimi, bu evi bir yükmüş gibi teslim edeceğimi beklediniz dedi. Sesi net ve güçlüydü. Ama bu ev asla bir yük olmadı. Burası benim yuvam, fedakarlıkla inşa ettiğim yer ve hiçbiriniz bunu benden alamaz. Akrabalar sabırsızlıkla birbirlerine baktılar. Yusuf rahatsız bir şekilde ona yaklaştı. "Nazife teyze, sadece senin iyiliğini istiyoruz. Son yıllarını yalnız ve yük altında geçirmeni istemiyoruz. Bu bir güvenlik meselesi." Nazife gözlerini ondan ayırmadı. "Güvenliğimi düşündüğünüz yok. Hiçbir zamanda düşünmediniz. Emin olun, her şeyimi çoktan güvence altına aldım. Bu ev üzerinde bir hakkınız olduğunu düşünüyorsanız şimdi söyleyin." Onların avukatları Nazife'ye şaşkınlıkla bakarak müşterilerinin anlamadığı bir ciddiyeti fark ediyorlardı. Nazife ardından kendisini sessizce izleyen Sinan'a baktı. O an kimsenin beklemediği bir gerçeği açıkladı. "Üzgünüm ama bu ev artık benim değil. Aylar önce bana gerçekten değer veren, zor zamanlarımda yanımda olan, bana sizlerin yapmadığı şekilde bakan birine devrettim. O kişi Sinan. Artık bu evin yeni sahibi o." Akrabalar bir an için sessizliğe gömüldü. Nazife'ye şaşkınlıkla bakarak. Yusuf sessizliği ilk bozan oldu. "Bu olamaz. Bu belge hiçbir işe yaramaz," diye bağırdı. Avukatlara belgeleri uzatarak çaresiz bir şekilde. Avukatlar belgeleri hızla inceledi, detayları dikkatlice gözden geçirdiler. Birkaç saniye sonra biri başını kaldırdı ve onaylarcasına başını salladı. Evet, belge geçerli. Devir yasal olarak yapılmış ve artık bu evin yeni sahibi Sinan.
Bu yanıt akrabalarının üzerine bir ağırlık gibi çöktü. Söyleyecek söz bulamadan sonunda ellerinin boş olduğunu fark ettiler. Sinan hala inanamayan bir şekilde şaşkınlık ve duygusallıkla birkaç kelime mırıldandı. Nazife ise sakinliğini koruyarak aldığı kararın açgözlülerin erişiminden uzakta olduğunu bilmenin huzurunu yaşıyordu. Avukatların yanıtıyla ortam ağırlaştı. Akraba grubu birkaç saniyeliğine şaşkınlık içinde kaldı. Bunun ne anlama geldiğini anlamaya çalışıyordu. Ancak bu şaşkınlık kısa sürede yerini öfkeye bıraktı. Yusuf, öfkeden yüzü kızarmış bir halde avukata döndü ve titreyen bir sesle "Bu böyle kalmayacak. Bu belgeyi geçersiz kılmanın bir yolunu bulacağız. Bunun bir işe yaramadığını kanıtlayacağız kariye," dedi. Avukat, sakin ama kararlı bir şekilde başını salladı. "Denediklerinde göreceksiniz ki Nazife Hanım tüm yasal prosedürleri takip etti. Bu mülkü devretme hakkına tamamen sahipti ve bu belge kesin niteliktedir. Herhangi bir itiraz girişimi sonuçsuz kalacaktır." Yusuf, yumruklarını sıkarak Nazife'ye bastırılmış bir öfkeyle baktı ancak orada yapabileceği başka bir şey olmadığını anladı. Gözlerindeki öfke alevleniyordu ama çaresizlik de belirgindi. O ve diğerleri hüsran içinde ve sessizce eşyalarını toplayıp evden çıkarken Nazife ve Sinan nihayet onların açgözlü niyetlerinden kurtulmuş bir huzur içinde kaldılar. Kapı kapandıktan sonra Sinan gözleri yere dikili bir şekilde Nazife'ye döndü. Yaşananlardan hala sarsılmıştı. "Nazife, ne diyeceğimi bilmiyorum. Her zaman yanında oldum çünkü seninle vakit geçirmeyi seviyordum. Sana yardım etmek her zaman bir zevkti. Mirası veya mülkü hiç düşünmedim. Sana çıkar gözetmeden yardım ettim. Bu evi hak ettiğimi sanmıyorum." Sinan'ın sesi içtendi ve hediyeyi kabul etmekteki isteksizliği açıkça görülüyordu. Nazife ona yaklaştı. Gözleri yaşlarla doluydu. "Tam da bu yüzden Sinan, bu evi hak ediyorsun," dedi, sesi duyguyla titreyerek. "Gerçekten önemsediğin için buradaydın, karşılık beklemeden. Bu insanların hiçbiri senin gibi bana değer vermedi." Sinan o sözleri sindirerek sessiz kaldı. Nazife gözyaşlarının ağırlaştığını hissederek devam etti. "Hiç çocuğum olmadı," diye fısıldadı, sesi titreyerek gözyaşlarının akmasına izin verirken. "Ama sen benim için bir evlat gibiydin Sinan. Her zor anda, her iyilikte, bir aileden bekleyebileceğim her şeydin." Nazife'nin sözleri Sinan'ı derinden etkiledi ve Nazife'nin ellerini nazikçe tutarak sıktı.
Onun yüzü de duygulanmıştı ve gözyaşlarını tutmakta zorlanıyordu. "Nazife, senin için bu kadar anlam ifade ettiğimi bilmiyordum. Tek istediğim mutlu olmandı. Kendini güvende hissetmendi. Ve bunu yaptın," dedi gözyaşları içinde gülümseyerek. "Bu bana verilebilecek en büyük hediye ve bu ev de benim teşekkür etme şeklim. Burası benim yuvam ve artık senin de yuvan." Ortam sessizliğe büründü ama bu kez bu sessizlik karşılıklı bir anlayış ve minnettarlıkla doluydu. O andan itibaren artık tereddüt yoktu. Sinan bu hediyeyi maddi bir varlık olarak değil, bu ilişkinin onlar için ne ifade ettiğinin bir sembolü olarak kabul etti. Nazife ve Sinan'ın hikayesi, insan ilişkilerinin gerçek değerini ve açgözlülük ile samimi sevgi arasındaki zıtlığı düşünmemizi sağlıyor. Sadece mal varlığıyla ilgilenen akrabalarla çevrili olan Nazife, sıradan bir komşu olan Sinan'da aile kavramının gerçek anlamını buldu. O, bize kan bağının çoğu zaman bakım ve sevgiyi garanti etmeye yetmediğini, gerçek zenginliğin bize saygı ve iyilikle yaklaşan insanlarla kurduğumuz bağlarda yattığını gösteriyor. Sinan'ın hiçbir maddi ödül beklemeden yaptığı fedakarlık ve sadakat, empati ve cömertliğin değerini temsil ediyor. Nazife ise hayatımızın sonunda yaptığımız seçimlerin çevremizdekileri derinden etkileyebileceğini öğretiyor. Sonunda geriye kalan şey mülklerin sahipliği değil, paylaşılan sevgi ve yıllar boyunca inşa edilen saygıdır. Bu hikayeyi nasıl buldunuz? Yorumlarda bize bildirin. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekranda bulunan bu harika hikayeyi de izleyin.